Dördüncü Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz üç ünitemize hazırlanalım bir. Hazreti Muhammed'in, siyavı, temizliğe verdiği önemle ilgili üç örnek bularak defterinize not ediniz. Cevap: Namazdan önce abdesti varsa bile yine de temiz olsun diye abdest alırdı. Temizlik imanın yarısıdır diye bir hadisi vardır. Her zaman temiz kıyafetler giyer, kirli kıyafetlerle mescide girilmesini hoş karşılamazdı. iki. Temizliğine dikkat etmeyen bir kimse hangi sorunlarla karşılaşır? Araştırınız. Cevap: temizliğe dikkat etmeyen bir insan kirli olur, kirli insanlar çevredeki insanlar tarafından dışlanır, ayrıyeten dinen temiz insan olmamız gerekir. Üçüncü evde, okulda, parkta ve sokakta uymamız gereken temizlik kuralları nelerdir? Büyüklerinizle konuşunuz. Cevap: bu yerlerde yerlere çöp atmamalıyız, yerlere tükürmemeliyiz, çamurlara basmamalıyız. Dördüncü çevrenizde abdest alan bir kimseyi gözlemleyiniz ve neler yaptığını not ediniz. Cevap: çevremde abdest alan birisi öncelikle temiz bir su bulur ve ellerini sabunlarla yıkayarak abdeste başlar. Beşinci temiz kalpli olmak deyiminin ne anlama geldiğini büyüklerinizden öğreniniz. Cevap: temiz kalpli olmak iyi bir insan olmak anlamına gelir. Kötü niyetli olmamak, herkese merhametle yaklaşmak demektir. Dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.